Geçen hafta engelliler haklarını arıyor haberini haber bültenimize duyurmuştuk. Haberimiz üzerine Süleymanpaşa'da engellilerden birçok dönüş oldu. Haberi yapan ve görüntüleyen Trakya Türk TV'den arkadaşımız Yüksel Arslan, Süleymanpaşa'da ikamet eden engelli bir vatandaşla engellilerin hakları konusunda röportaj gerçekleştirdi.
Reşit Deveci, 2007 yılında bir kaza geçirdim. %92 bedensel engelli oldum. Şu anda da işte bedensel engelli olarak akülü sandalyede hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz.
2007 yılından beri geçirdiği bir kaza sonucu %92 engelli olarak hayatını idame ettiren Harun Deveci, engellilerin engelli ve bakım maaşları konusunda son zamanlarda şikayetlerin arttığını belirtti.
Ve bütün engelli arkadaşlarım işte teker teker geliyorlar. Ya abi bizim işte bakım maaşımız kesildi, bizim engelli maaşımız kesildi. Şimdi bakıyorum raporlarını yeniletme süreci geldiğinde gidiyorlar raporlarını yeniletmeye. Eskiden adam işte 10 yıldır bakım maaşı alıyor örneğin.
Ağır engelli ibaresi değişmiş.
%92, evet %92, %93 ağır engelli raporu var. Bakıma muhtaç bu adam. Ve bu süre zarfında bunun raporu sürekli. Yani bu adam iyileşmiyor ya da adamın bacağı kesikse bu adamın bacağının bitme şansı, uzama şansı olmadığına göre bu adamın rapor oranları da düşüyor. Bir, ikincisi değişik bir şey çıkmış. Geçen gördüm işte bir arkadaş da.
Bağımlılık hikayesi.
Bağımlı, kısmi bağımlı, tam bağımlı vesaire. Ya bu adam %90 raporu var. Kısmi bağımlı. Neden? Bu adam işte kısmi raporlu olduğu bir şey bağımlı olduğu için bakım maaşı alamaz.
Deveci, kanun koyucuların bu durumdan haberi olmadığını ifade ederek yaşanan sıkıntıların en kısa zamanda giderileceğini umduğunu söyledi.
Yani bu kanun koyucuların bunlardan tepede giden haberi olmadığına inanıyorum. Çünkü olmuş olsa
Bunlar olmazdı.
bunlar olmazdı.
Deveci, engellilerin yaşadığı sıkıntıları ve sorunları şu şekilde dile getirdi.
Doktora gidiyorsun, doktor da muzdarip bu konudan. Yani doktor da diyor ki ya mevzuatta ben buraya tıkladığımda bu oran çıkıyor. Ya da işte ben eskisi gibi ağır özürlü ya da işte bakıma muhtaç, işte bakıma vesaire yazamıyorum. Kısmi bağımlı ya da işte tam bağımlı yazmam gerekiyor. Yazamıyorum ben de, hatta oraya tıkladığımda bu çıkıyor diyor. Yani doktor da farkında olayın ama bu mevzuatın yanlış çıkartılan mevzuatın şeyi imkanı yok. Yani hayatın olağan akışına aykırı bir kere. Yani sen 5 yıldan beri, 10 yıldan beri bu adama bakım maaşı veriyorsan şimdi devam edeceksin. Yani raporu sürekli olan, değişme ihtimali olmayan birisinin raporunu nasıl değiştirebiliyorsun? Yani ben inanıyorum ki çok kısa bir süre içerisinde devletimiz bu konuyu büyüklerimiz çözeceğine inanıyorum.